Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç. Bu ne abi? Tunç bu ne abi?
Basit.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya? Kola mı içiyorsun Tunç?
Evet. Bardakta da varmış ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Ben senin kardeşin değilim.
<laughs> Abi Survival, aynen Survival serimize tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar ve ne yapacağız?
<laughs> Hoş bulduk Selim abi. Abi devam ediyoruz. Tüm hızımızla.
Tabii ki biraz ekin olayına gireceğiz abi. Ekeceğiz abi.
Aa.
Ne oldu?
Bende ne var bak.
Ne var abi? Oha! Makas mı lan o?
Ha.
Ne yapalım abi? Aa evet lan, bunları aslında toparlayalım Tunç ya. Değil mi? Harbiden güzel olabilir ha. Evet, bir dekor yapabiliriz arkadaşlar botanik bahçemize. Ne ara yaptın abi sen onu ya?
Kovayı yaparken yapmıştım ya.
Sus. Bu arada şu şeker kamışlarını da alalım.
Abi.
Çiçekler kalabilir.
Abi diyorum abi.
Buyur kardeşim.
Bu makası bak bak nereye götüreceğim şimdi seni. Makas önceki Survival'da yapmıştık biz.
Hı hı. Evet.
Ve bu makası yaptığımız gün hangi geyiğin geçtiğini hatırlıyor musun?
Hangi geyik geçti abi?
Yağmurda.
Islanmış koyun postu.
Ya bu makası yaptın abi.
Vay be. Vay be.
Koyunları kırpmaya gittiğin zaman
Orada bir geyik geçmişti arkadaşlar.
aynen. Abi yağmur yağıyor demiştim ben sana.
Aynen.
Yağmurda ıslanmış koyun postu. İğrenç kokuyordur şimdi onlar be demiştim.
<laughs> Vay be ulan.
İlk oradan başlamıştım.
Evet, yağmurda ıslanmış koyun postunun hikayesi ilk makas yaptığımız bölümdeydi. Tunç'un hayal gücüyle ortaya çıkmış bir şeydi. İğrenç bir hayal gücü vardır arkadaşlar. <laughs> Ulan ya. Taklaya geleceksin Tunç. Abi şunu bir alalım.
Pizza.
<clears throat> Hop.
O kadar yoğun günler geçiriyorum ki videolarda yemek yiyorum. Düşün abi.
Abi aynen arkadaşlar, Tunç inanın yani seriyi aksatmamak için öyle bir yani insanüstü efor sarf ediyor ki harbiden kutlamak lazım yani.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Harbiden ciddi ciddi ama yani adamın çok yoğunluğu var ve ona rağmen Survival serisi geliyor. O yüzden arkadaşlar hem Rodinya'da hem de Oyun Portal'da deli bir like. Harbiden. Hop çekil şuradan taklacı. Abi şöyle yapalım.
Hı.
Şimdi abicim 20 tane var, yeter mi acaba?
Ne abi 20 tane?
Şey ya, tohum.
O yeter abi. Zaten yapacağız.
Oğlum bu. Hı hı.
Bir de onlardan da çıkacak zaten fazla fazla.
Oğlum Tunç gelsene, gel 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 gel. Gel gelsene abi.
Geliyorum abi.
Bu ev Sinan'ın mı?
Evsin.
Sinan var ya. Bizim Sinan değil mi oğlum bu ev? Gitmiş yapmış buraya, kafasına göre takılıyor. Ha?
Aklından neler geçiyor?
<laughs>
Bir şey yapalım. <laughs> Ardına da imzamızı atalım. Ne gülüyorsun abi, dur. <laughs> Daha bir şey yapmadık.
Oğlum çok fena. Taklaya gireceksin Sinan. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin.
<laughs> Adam kırdı her şeyi.
Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Al, kırdın kırdın. Crafting table var mı lan burada? Neleri var lan bunun? Oğlum ooo, demirlerini, diamondlarını çalalım. Başka ne var? <laughs> Lan ne oluyor lan?
Survival'ına survival abi. Crafting table nerede bunun?
Abi crafting table yok lan adamın. İyi mi?
Allah Allah.
Tamam, bir tane yapayım ben ona.
<laughs> Ona yap.
Abi crafting table çek.
Balta var mı fazladan? <laughs> Çiçek.
Abi işte balta. <laughs> Balta yapacağım.
<laughs> Abi ortaya bir sandık koyup içine çiçek koysana.
<laughs> Aynen aynen.
Koyalım.
Oğlum sen bizim serimizde böyle kafana göre şey yapıyorsun. Gelişebileceğini mi sanıyorsun? Ha? Biz buradayız oğlum. Troller var burada.
Andesitleri atayım.
Abi şimdi bak ne yapıyorum, iyi seyret. Gel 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 gel. Olacaksın burayı, olacaksın burayı, olacaksın burayı, olacaksın burayı. Abi. Abi trolleyelim mi lan? Harbiden trolleyelim ha.
Tabii ki trolleyeceğiz.
Aynen. Kır hepsini, kır hepsini, kır hepsini.
Abuk sabuk şeyler yapalım.
<laughs> Aynen aynen, abuk sabuk. Girdiği zaman kafayı yesin abi. <laughs>
Dur ben fışkiye yapacağım şimdi onu.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Oğlum sen bize şekil yapıyorsun ha.
Ortaya şunu koyayım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> İçine bir tane gül atayım falan.
O kaybolur ama.
Çok abuk sabuk şeyler yapalım abi, tamam mı?
Aynen, mantıksız böyle.
Tamam. <laughs> Aynen, mantıksız.
Şöyle falan bak. <laughs> Çok mantığı yok.
<laughs> Hiç- Bak bak Tunç, iyi seyret. Abi sanki Last of Us hani 300 yıldır buraya gelmiyormuş gibi <laughs> falan. Artık ev doğaya bırakmış kendini falan, değil mi? Olabilir aslında. Adam şunu alalım ama ya, bu bizim işimize yarar.
Dur. Başka ne yapabilirim?
Şu bizim işimize yarayabilir ha, bunu alalım abi.
Al abi al al.
Onu alacağım ben. Dur bakayım.
Dur şimdi. Abi sign var bende. Ne koyalım ortaya? Ne yazalım ya?
Abi salla. Ciddi misin? <laughs> Uzaylıca yazsan abi.
Uzaylıca mı yazalım?
Senen ebe. <laughs> <laughs> Oğlum çok fenayız. Çok fenayız. Taklaya geleceksin Sinan. Oğlum burası bizim serimiz. Bu bizim, tamam mı? Kimseyi istemiyoruz burada, değil mi Tunç?
Abi yazdım.
Bakayım mı? Yeni evin <laughs> Türk kefe. <laughs> Abi Sinan çek. Dur.
Dur, ne yapabiliriz ya? Abuk subuk şeyler yapayım.
Abi. Aynen aynen. Abu. <laughs> Bak şimdi bak ne yapacağım, iyi seyret. Bak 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 bir dakika. Oğlum ya şu envanter de çok dolu ya. <laughs> Bak bak bir dakika bak şöyle yapacağım.
Ah patlarım ya.
<laughs> Yün koydum abi buraya.
Yük mü koydun?
Yün yün.
<laughs> Koy abi koy. Abuk subuk şeyler yapalım.
<laughs>
<laughs> Dur ya, ne yapayım? Şöyle yapayım.
Girdiği zaman kafayı yiyecek. Oğlum bari whitelist yapalım da o da bizi trollemesin ha. <laughs>
Dur abi.
Dur bakayım. <laughs> Sesim gitti gülmekten. <laughs> Dur bakayım. Abi. <clears throat> Taklaya geleceksiniz. Tamam abi hadi gidelim gel.
Dur dur, şu merdiveni de yapayım.
<clears throat> Yap bakalım abi hadi. Taklaya geleceksin.
Dur, çok saçma bir <laughs> yapı yapacağım.
Oğlum tepesinden lav dökelim mi lan? Ama lav var mı burada? <laughs> Tamam.
Tamam, bu kadar yeter. Bir de merdiven koyayım. <laughs> Çok matah bir şey yapmış gibi.
<laughs> Abi Sinan evi görünce buradan aşağı kendini mi atacak?
<laughs> Aynen.
Geronimo! Abi çok güzel ama atlaması. Gel abi. Su çok güzel. <laughs> Tunç atla. Tunç atlasana abi.
Dur dur. Buraya şöyle platform haline getireyim.
Şöyle bir platform yapalım mı?
Ulan merdiven koyuyormuşum ya. Neyse aman.
Abi atlasana. Geronimo!
Çiçek var ha, toprak. <laughs> Bir tane ortaya bir <laughs> en tepe bir toprak bir de çiçek koydum. Ekili. <laughs>
<laughs> Abi atlasana aşağı. Atla aşağı Tunç.
Atlayayım mı?
Geronimo. Oo. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Aynen. Abi, <laughs> abi gidelim gel. Gel gidelim eve gidelim boş ver. Geronimo arkadaşlar Sinan'ı çok fena trolledik. Ya bir de gelmiş en yüksek yere ev koymuş ya. Terbiyesiz herif.
Süper oldu.
<laughs>
Tarlasına bak. Vay. Oo.
Tarlada mı yapmış?
Altından su geçiyor falan. Ha?
Ciddi misin?
Hı, tarlası var arkada.
Ekmiş mi?
Yok, ekili değil.
Ha, gel abi ekseydi alırdık şeylerini ya.
Ayıpsın ya.
<laughs> Hemen toparlardık abi.
Neredesin abi sen?
Abi eve doğru iniyorum ben.
Tamam, geliyorum.
Geronimo. Dur oğlum. Şşt, alo taklacı. Der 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 der. Abi hop taklaya gireceğiz. Hop taklaya gireceğiz. Taklaya gireceğiz. Taklaya gireceğiz. Taklaya gireceğiz. Abi. Şimdi bizim buraya arkadaşlar ne yapmamız lazım? Biraz ışıklandırmamız lazım değil mi?
Aa evet. <clears throat> Daha bunun nedir'i var.
Daha bunun endi var.
Lan. Abi.
Ne oldu abi?
Kötü bir şey yaptım buraya.
Ne yaptın abi? Abi kaz şey yap orayı. Abi her tarafı ışıklandıralım. Güzel bir ışıklandırma olsun. Bir sıkıntı. Şimdi nerede abi bizim şey?
Aa, tohum yok.
6 tane sandığımız var Tunç. Sinan'dan aldım.
Altı. Ya üf, balta yapmıyorum da işkence çekiyorum her seferinde ya.
Aldık.
<clears throat>
<coughs>
Lan ne işime yarayacak ki, hepsini çubuk yapayım ben.
Evet şöyle iki sıra yaptık oğlum, burası bayağı büyükmüş lan.
Ne sandın ağabey?
Ne sandın abi? Evet bayağı büyük olmuş ama güzel oldu bak. Şu an tam anlamıyla yerleşiyoruz yani.
Nerede?
Bir yerleşkemiz var Tunç. Ya şu sandıkları da bizim düzenlememiz lazım ha.
Aa, tahtaları harcadım ama aklıma bir şey gelmişti. Abi tahtan var mı?
Al abi tahta vereyim al.
77 tane lazım.
Oha. 77 tane mi? Al oğlum 64 başka da yok.
<laughs> Tamam, şaka yaptım abi, verme. Kaybederim ben onları. Nerede crafting? Crafting table.
Aa bir dakika. Aa yanına koydum ayrı durdu. Niye? Aa Minecraft'ı bozduk. Niye böyle bir şey oldu ki? Şunları bir sallayalım. Ya üzerimde bir ton boş şey var ya.
Dur, onu nasıl yapıyorduk ya?
Tuvalet.
Evet arkadaşlar, güzel değil mi ama ya? Şunları ben aslında biraz...
Şey ne yapacaktım bak yine unuttum ya. Tahta ha. Ateş, su, toprak.
Abi dekor yapıyorum bak. Duvara. Nasıl? Ya çok beton gibi durmasın değil mi? Burası bir botanik kardeşim. Bahçe burası ya. Öyle değil mi Tunç?
Tabii canım.
Yani böyle çok beton şeyleri sevmem ben pek.
Ay.
Tahtayı daha çok severim biliyor musun? Odunu yani. Ağacı. Daha sıcak gelir bana.
Lan. Bunu nasıl koyuyoruz?
Niye abi?
Lan yanlış şey yapmışım ya.
Plate yapmışsın oğlum.
Özür dileriz.
Ne yapmaya çalışıyorsun ki?
Şundan yapacaktım ya. Ne bu?
Abi. <clears throat>
Oldu mu şimdi? Oldu. Çık lan. Şöyle yapayım dedim de şunların üstüne.
Şöyle bir yapalım.
Lan yine olmadı ya.
Oh. Abi.
<clears throat>
Evet. Güzel güzel. Harika. Evet. Böyle duvarlar. Abi çok güzel oldu be. The Last of Us. Yalnız onlar... Ne yapıyorsun abi? Aa ne güzel lan. Harika oldu Tunç.
Değil mi?
Vallahi çok güzel oldu ha. Bunlara şey yerleştiremiyor muyuz? Şey yerleşmiyor lan bunlara.
Ney?
Sen söyle. Meşale.
Öyle mi?
Hmm.
Sana sormayacaktı herhalde. Yerleşebilir. <laughs> Şöyle yerleşmiyor mu?
<laughs>
<laughs> Yok.
Yok ya, öyle kötü oluyor. Ama böyle çok güzel oldu Tunç.
Aynen ya.
Süper oldu be arkadaşlar. Tunç için deli bile. Yani istesen yapabiliyorsun Tunç. Harbiden yapabiliyorsun yani.
Hani abi bizim de kendimize göre bazı numaralarımız var.
Tamam sus.
Bizim de kendimize göre bazı numaralarımız var.
<laughs> Şimdi abi biz burayı...
Bizim de kendimize göre bazı numaralarımız var.
<laughs> Ya tamam oğlum ya. <laughs>
Bizim de kendimize göre bazı numaralarımız var.
Tamam Tunç. Senin de kendine göre bazı numaralarınız var.
<laughs> Burası nereye gidiyor abi?
Ugadamera, ugadamera.
Ha bu bak bu buraya çıkıyor. Güzel.
Tamam.
Demek ki
Şimdi burası öyleyse. Aa bir dakika, bu altı da yapacaktık ya. Kovalar sende mi Tunç?
bende.
Versene abi bana.
Abi bu merdiven kalabilir ha. Çok güzel bir yere çıkıyor çünkü.
Valla.
Gel bak.
O zaman buna yol yapalım Tunç. Nereye çıkıyor lan? Aa evet lan. Buraya botanik yaz abi.
Aynen değil mi?
Botanik üst katta. Direkt buraya çıkarız abi üst katımıza.
Tamam.
Aynen. Arkadaşlar çok iyi olmadı mı? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Gizemli tarla gibi duruyor lan burası. Üstten baktığım zaman gelsene gelsene bir baksana. Abi. Tunç. Abi şuraya bakar mısın?
Doğu değil mi? Böyle şuradan gelince falan.
Aynen. Aynen gizemli tarla.
Şu tepeyi de kapatayım mı?
Sinemalarda. Abi kapat abi.
Şurayı. Değil mi? Kapatalım orayı ya.
Aynen. Hop. Ben bir su kapıp geleyim ya.
Su kap.
Pıp geleyim. Ip geleyim. Ip. Evet arkadaşlar şimdi suyumuzu alacağız. Ve olayımıza devam edeceğiz. Hemen şuradan. Okey. <clears throat> Evet Tunç gayet güzel ya. Tıkla da tıkla tıkla da tıkla. Lan oğlum bir saniye.
Lan lan konuşma.
Lan oğlum konuşma lan. Evet güzel. Şimdi iki tane daha kapayım abi. Taklaya geleceksin. Yalnız çok güzel olmadı mı ya?
Şimdi dur. Buradan geliyor.
Abi harika oldu ya.
Aslında bir blok daha yapabilirim şöyle.
Ulan oğlum bunu da en son çaldığımda hatırlıyor musunuz H1Z1'de? Çok fena patlatmışlardı beni ya.
Çaldığında mı?
En son bu ıslığı çaldığımda.
Lay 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 lay.
Islık sinemalarda.
Evet. Burası da güzel.
Tamam.
Abi nasıl çalışıyoruz yalnız Tunç? Ya biz bu seride bayağı çalıştık ama ha, ben sana bir şey diyeyim mi?
Aynen. Baksana neler çıktı ortaya ya.
Aynen ya. Arkadaşlar biraz çalışmamızı beğeniyor musunuz ya? <laughs> Onu biz soralım size yani. Biz hep trollüyorduk ama Cem olmayınca abi bu sefer biz çalışmak durumunda kaldık.
<laughs> İş başa düştü tabii.
Aynen. Yoksa Tunç'la bana kalsa oho. Hiçbir şey yapmayız abi. Tamam, burası da güzel oldu. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Evet, burayı da güzel bir tarla şekli yapacağız. Tunç, alttaki su kaynakları elinden öper.
Hep Tunç yap.
Yani.
Tunç bitir.
<laughs> Plate'ten mi yapıyorsun bunları? Nasıl yapıyorsun ya?
Abi 3 tane tahtayı koyuyorsun crafting'de.
Üst üste mi?
Yan yana.
Evet. Üstüne de 3 tane koyuyorsun.
Evet.
O kadar mı?
Yo 3 tane koyuyorsun.
Hmm.
4 tane yapıyor zaten o şeyde.
Oo, çok iyi. Hemen bir deneyelim.
Yapabilirsin.
Yalnız
Aynen.
güzel bir haberim var sana Tunç. <clears throat>
Nedir abi?
Tahtamız bitmiş.
Harika bir haber. Bende 12 tane var.
Taht. Abi tahta almamız lazım ya.
Lan!
La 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 la. La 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 la.
Baltam nereye?
Yalnız bugün deli bir şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi abi ben biraz ağaç toplayacağım ya.
Güneş topla benim için.
Güneş topla benim için. Hoppa, güzel. Evet arkadaşlar, şurayı bir şey yapalım. Evet Tunç, ne diyorsun abi serimiz hakkında, ne düşünüyorsun?
Valla bence çok değişik güzel oldu ya.
Evet, kesinlikle.
Ve bunu başardığımıza daha çok <laughs> seviniyorum.
<laughs> Değil mi? <laughs> Yani yapabildiğimize daha doğrusu ya. Hani bu nooblukla.
Canım. Bizden beklenmeyecek güzel hamleler yaptık yani. Üst üste üst üste.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar.
Seri tadından yenmez hale geldi şu an. Yani şu an lap diye bırakırsam çok üzülürüm.
Aynen. Kesinlikle ben de çok üzülürüm.
Yani bırakmayız <laughs> zaten bizim elimizde olduğu için.
Yani aynen öyle arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Arkadaşlar da zaten beğeniyorlar seriyi. Tunç. Onu da söyleyelim yani.
Siktir arkadaş.
Şşt, ayık ol yani. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hop.
Şunu da tamam. Fena olmadı.
Oha.
Hı.
64 tane yaptım.
Ney?
O şeyden.
O şey Türkiye.
<laughs> Kullanır mıyız abi bunu? Ha?
Abi dursun, yapacak bir şey yok. Çöpe atacak halimiz yok artık.
Sus.
Tum.
Evet. Tamam, böyle yaptık ya. Bir şey yapamayacağız ama. Tık diye geleceksin. Evet arkadaşlar, bu olayı da yapmış olduk.
Şurası beni çok rahatsız etti.
Neresi ya? Bir bakayım.
Şurayı düzleyeceğim.
Evet, orası düzlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bu bölümde Sinan'ın evini güzel bir şekilde <laughs> trolledik ve gelişmeye de devam ediyoruz arkadaşlar.
Tepede yarasa var. Tepede yarasa.
<laughs> Evet, gördüm abi. Evet, bu arada arkadaşlar sağ üstteki karta tıklayarak Rodinya'ya, yani Tunç'un kanalına göz atabilirsiniz. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kanalı var. Aynı zamanda bu seriyi onun gözünden de izlemek için Rodinya'yı mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.